Karar vermek için cesaret gerekir. Her seçişin bir vazgeçiş olduğu, bir kararla diğer olasılıklardan uzaklaşıldığını biliyor olmak, cesaret edip denemeyi güçleştirebilir. Ancak aynı zamanda karar vermeyi göze almak inanmakla mümkün, inanmak ise güvenmekle. Umut edebilen insan daha cesur oluyor, daha cesur olabilen de daha başarılı ve kararlı. Hepimizin istekleri, beklentileri var yaşamdan. Ancak bunların peşinden koşmazsak gerçekleşmeleri olası değil. Yol ne olursa olsun, nasıl seçilirse seçilsin kıymetli olan yolda olmaktır. Önünüze engeller çıkacaktır. Bu engeller sizin yanlış karar verdiğinizi göstermez. Vazgeçmek için kendinize işaretler aramak yerine arzunuzun peşinde, içinde olmanın ve gösterebildiğiniz cesaretin keyfini çıkarın. Kendi geleceğinizi ancak kendinize inanma cesaretini gösterebilirseniz seçebilirsiniz. Kaygılar, korkular elbet olacak ama yaşam onların eşliğinde ilerliyor. Risk almayı göze alabilen kişiler yenilikleri keşfedebiliyor. Geçmişe bak. Korkularınızın anlamını düşünün. Geçmişte karar verirken korkuların bu kararları nasıl etkiledi? Cesur olabildiğin durumları hatırla. Bu anların öncesinde, sonrasında neler oldu, nasıl hissettin? Cesaretin sana yaşattığı olumsuz deneyimleri düşün. Ne oldu da cesur olmaktan vazgeçtin? Karar verdiğinde kazanacağını umduğun ve kaybedeceğini düşündüğün şeyleri listele. Hangi taraf daha ağır basıyor? Cesur olmak doğuştan gelen bir özellik değil. Yaşadıklarımız, gözlemlediklerimizle oluşuyoruz. Cesaretin denedikçe kazanılan bir duygu olduğunu denemeye ne dersin? Bu tür faydalı bilgilerin devamı için kanalıma abone olursanız çok sevinirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim.